Hızlıca, sağlıklı bir şekilde yağ yakmak ve kilo vermek istiyorsanız spor yapmayın. Diyet ve spor gibi zorlu bir süreci kaldıramaz ve strese girer. Ne zaman spor yaptıysanız diyetle birlikte tartı hiç değişmedi. Bakın, tartı değişmez. Çünkü vücut kendini kitler ve asla kilo veremez.
Şu telefonu bir vereyim. Öncelikle her zaman söylediğimiz gibi diyet döneminde sadece tartıya odaklanmak yanılgıdan ibaret olacaktır. Eğer diyet ile birlikte spor yapıyorsanız evet, tartıdaki sonucun değişmediğini görebilirsiniz. Bunun sebebi yağ, ödem ve su kaybı yaşarken bir yandan da kas kütlenizin artması olacaktır. Basit bir şekilde beş yüz gram kas kazanımı yanında beş yüz gram yağ kaybının tartı etkisi sıfırdır. Fakat vücudunuzda göreceğiniz etki sandığınızdan çok daha fazla olacaktır. Diyet ile birlikte spor yaptığınızda vücut kendini kitlemez. Aksine eskisinden çok daha iyi çalışacaktır. Elbette kilo vermek için spor yapmak zorunda değilsiniz. Uygun bir diyet prensibiyle kilo verebilirsiniz. Fakat diyet ile birlikte spor yaptığınızda kilo veremezsiniz gibi bir durum kesinlikle söz konusu değildir. Sağlıklı bir bireyin haftada iki üç gün yapacağı ağırlık antrenmanlarının tek zararı bir sonraki antrenmanı sabırsızlıkla beklemesi olacaktır. Sağlıklı ve sürdürülebilir bir diyeti mümkünse ağırlık antrenmanları ve kardiyolar ile destekleyin. Sadece tartıya değil, aynadaki görüntünüze odaklanın.